Diyelim ki böyle bir video çektiniz ve sesiniz böyle.
İçinizi ısıtacak, çocukluğunuzun kokusunu hatırlatacak gerçek tarhanayı tatmak.
Gelin bu hale nasıl çevrilir hemen bakalım.
İçinizi ısıtacak, çocukluğunuzun kokusunu hatırlatacak.
Evet, sitemizin ana sayfasına geldik. Buradan Voice Clone'a tıklıyoruz. Ardından buraya dosyamızı ekliyoruz hemen. Ses dosyası MP3 dosyası olması gerekiyor. Olabildiğince temiz bir ses kaydı olursa herhangi birinin sesini kopyalayabilirsiniz böylece. Arka plan sesini kaldır diyoruz. Aksanı varsa eğer, yerel bir ağız vesaire kullanıyorsa bu tiki işaretliyoruz. Ardından Türkçe dilimizi seçiyor. Kabul ediyoruz ve Generate tuşuna basarak sesi klonlamasını bekliyoruz. Klonladı.
Merhaba, ses hizmetlerimizde size yardımcı
Bu şekilde sesi kullanabilir. Bundan sonra ne yazmak istiyorsanız, diyelim ki seslendirmede bir sorun oldu. Buraya metni yazarak seslendirip ardından ağız senkronunu Premiere'de oturtabilirsiniz. Videonun altına site yaz, hemen sana sitenin linkini göndereyim.